Ben Blue Lord. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Hayatta kalacağız. Bu arada videoya geçmeden önce abone olup like attınız mı? O zaman geçelim. Aha, burada şeyler varmış. Neydi onun adı? Karpuzlar. Karpuzları toplayalım. Bu arada arkadaşlar, okulların açılmasına bir iki gün falan kaldı. Yüzden çok sık video atamam artık. Ha, bu arada Black Lord'a da abone olup like atmayı unutmayın. O da çok güzel videolar çekiyor. O bana ya, benim videolarım izlenmemeye başladı arkadaşlar. Niye böyle oldu? Artık bunları bir düzeltelim. O kadar dizi için uğraşıyoruz Black Lord'la. Hakkımızı yemeyin lütfen. O videolar süs diye atılmıyor ki. İzleyin diye atıyoruz. Ulan su karpuzlar da bitmedi, bırakacağım ya. Neyse yeter o. Kaç tane toplamışım zaten, o kadar da kalsın. Şuradan odunumuzu kıralım. <clears throat> Yemek sıkıntımız kalmadı bu arada. Ve arkadaşlar, sizin sayenizde bu kadar buralara kadar gelebildim. Tabi YouTube'a başlamadan önce Black Lord'un da bana payı var. Çünkü o açtı kanalı bana. Onun sayesinde sizinle tanıştım. Ve memnun oldum sizinle tanıştığıma. O yüzden ona ve bana bir like atıp abone olur musunuz? Olursanız çok sevinirim. Hastayım arkadaşlar. Sizi için hasta hasta video çekiyorum. Şuradan bir çubuk yapayım. Ve mantar düzeni. Tamam.
Eve ağaç ev yapmayacağım. Çünkü yani ağaç ev değil de. Burada da amma bambu varmış ya. Arkadaşlar bu arada abone olup like attınız değil mi? Attıysanız teşekkür ederim. Buradan artık kurtulmak istiyorum. Yok, almayacağım karpuz. Yok. Baksanıza arkadaşlar. 2 tane 64'lük şeyim var. Bambu var. Bambu demişim işte, karpuzum var. Daha çok toplamayayım. Bu arada arkadaşlar Black Lord'da evlatlık serisi çektik. Bölüm 1. İzlediniz mi o videoyu? İzleyebilirsiniz.
Çiçek sepeti olarak sevgiyi paylaş.
Arkadaşlar şey girmişti. Neydi o? Reklam girmişti. Devam ediyoruz. Acıkmışım. Ev yapabilecek güzel bir yer yok ya. O ne? Anam. Bula bula ne mi bulduk ya? Bizim için iyi ama nasıl dövüşeceğiz? Bir şey diyeceğim. Böyle bir şey varsa garanti şey de vardır. Köy. Oh. Size geleceğim oğlum öldürmeye. Bence köyde vardır. Madem böyle bir şey bulduk. Geleceğim oğlum oraya elbet. Arkadaşlar bir soru. Messi mi Ronaldo mu? Bunun cevabını verin. Ben Ronaldo'cuyum. Siz de bunları bir yoruma yazın. Ronaldo mu Messi mi?
Oha, piramit buldum. Bundan elmas çıkarsa var ya, öf. Buraya şuradan gideyim. Piramit bulmam şanslı olmam demek. Şuradan kazıyorum arkadaşlar. Sonra kır. Oy, bir lootlanalım buradan be. Köpekler iyi bak. Köpek bulduk mu evcilleştiririz. Yok, bunları almayacağım. Bu olur. Uy, demir. Bu da barut. Şunları alalım. Bunlardan da yün yapıp yatak yapabiliriz. Oo, burası bayağı iyi. <clears throat> Bir atı bulabilsek yaparız ha. Bizim için çok iyi olacak. Bunları da niye sağlam ama. Gene zümrüt. İşte böyle bir köy bulsak şey yapacağım. Ticaret. Ve son sandığımız. A, bitmiş. Bakmadığımız var mı bakalım. Black Lord yazdı. Amma yazdım be Black Lord. Bu arada çok sesli dinliyorsunuz. Kedi sesi gelebiliyor.
Çiçek sepeti olarak sevgiyi paylaşmayı
Gene reklam girdi.
Şurayı da kapat. Bitireceğim şu videoyu. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde.